inanırsanız entumul a'levne in kuntum müminin. Mümin iseniz siz en üstünsünüz buyuruyor. Bu zannediyorum ki Bedir Harbi'nde inmiş bir ayettir. Müslümanlar az. Karşı taraf 1000 kişi. 700 kişi de süvari. Süvari ne demek? Atı var neyse. Atı var, şeysi var. Peygamberimiz endişe içinde dua ediyor. Ayetler geliyor. 3000 melekle yardım ettim. Başka 5000 melekle yardım ettim ya. 5000 melek, 3000 melek. Cenab-ı Allah'ın orada kim güç yetebilir ya? Bir melek bile olsa ya. Yani hiçbir melek olmasa ona da ihtiyacı. Allah kün dese bu dünya nasıl yaratmış öyle oluyor. Velillahil mulkus semavati vel ard. Allah yerin ve gökün sahibidir. Mülk onundur. Ama nereye geldik? Bak oradan Bedir'den hala geliyoruz. Ha, sıkıntılar çekti tabi. Savaş olmadı daha henüz Bedir hususu biliyorsunuz. Mekke'den şeye geçince oldu değil mi?
Medine'ye.
Yani Bedir daha şeyde. Bedir göçten sonra olmadı mı?
Evet, Medine'den sonra, hicretten sonra.
Evet, yani öyle oldu. Evet, öyle oldu. Çok konuştum. Bir maden suyuna ihtiyaç hasıl oldu. Hemen. Şimdi durum böyle. Ben gene devam edeyim şey gelinceye kadar da bunu tamamlayayım. Yani daha henüz göç yok. Peygamberimiz böyle
Meta Nasrullah.
yani devam ediyor peygamberlikten sonra. 10 yıl Mekke'de davet etti şeyler. Öyle mi? 40 yaşından 50 yaşına kadar.
Meta Nasrullah.
İşte yoruldu, ıstırap çekti, bazen üzüntü, bazen şu oldu, bu oldu vesaire. Günlerden bir gün orada oturdu şeyde. Kabe'ye yaslandı böyle, orada duruyor. Bir de baktı ki az sonra 3-5 tane Müslüman kan revan içerisinde, şey içerisinde, ya Resulallah bıktık bu Kureyşlerden, bize şöyle eziyet diyor, böyle eziyet diyorlar. Yani hatta ondan sonra Ela ted'u lena, yani bize dua et, onları helak etsin yani Cenab-ı Mevla. Bir güzel daha şey var. Ela ted'u lena, ela neyse yani onları helak etmek için böyle. Peygamberimiz tabii çok muztarip oldu. Şöyle doğruldu. Uzun bir değil de çok şeyler söyledi. Peygamberimiz buyurdu ki gölgede ayağa kalkarak Yani sonu hadisin şöyle buyuruluyor. Velakinnekum testa'cilun. Siz çok acele ediyorsunuz ya. Dur bakalım, daha işin başındasınız. Onun başında, evet. Sizden öncekilere gelen eziyet.
Burada Ashab-ı Uhdud'u mu örnek veriyor?
Hı?
Ashab-ı Uhdud'un işkencesini mi örnek veriyor yoksa?
O Ashab-ı Uhdud tabii geçmişte ona da şey var da oradaki genel olarak söylemiş. O Ashab-ı Uhdud gelen felaketler, belalar, musibetler size gelmeden öyle bir eliniz yağda bir eliniz balda cennete gireceğinizi zannediyorsun. Sizden önceki inanan kişiler inançlarından döndürülmesi için alınıyordu. Canlı canlı derileri yüzülüyordu. Bir. Sonra işte çeşitli işkenceler yap. Demir taraklarla, evet, böyle lime lime kıyma yapılıncaya kadar bedenleri şey yapıyor. Dön dininden dönmüyorlar. Öyle can veriyorlar. Size böyle bir olay daha olmadı. Siz niye bu kadar şey yapıyorsunuz? Ondan sonra Cenab-ı Allah Resulullah Efendimiz herhalde zannedersem ki yani teyitle, yani yemin veya teyitle dedi ki bir gün gelecek. Ne olacak Hüseyin? Ne bileyim hocam.
Bir yerden bir yere rahatça gideceksiniz.
Ha, Hadramevt'e kadar. Yani iki yer ismi söyledi.
Sana.
İla Hadramevt veya da Minel Hadramevt ila filan. Ki yani 3000 kilometrelik bir alan gibi geliyor bana. Oraya bir kişi kalkacak yalnız başına. Emniyet içerisinde gidecek. Peygamberimizin teşbihi, benzetme çok güzel. Yani nasıl kurtla kuzu birbirine sataşma, yani kurt kuzuya saldırmadı. Bu kadar emniyet içerisine gidecektir. İnneküm testacilun. Fakat siz çok acele ediyorsunuz. Şu hadisin güzelliğine bakar mısın? Geçmiş ümmetten bize haber veriyor. Bunlar böyle. Oradaki Müslümanlara hem oradaki Müslüman başları önde tabii ne yapıyor? Kabiltu. Tamam. Sabır tavsiye ediyor. Evet. Tamam. Cevaplarını alıyor gidiyor ama bize de örnek var.
Bir örnek sabır. 2 şu, 3 şu, 4 şu, 5 şu, 6, 7. Yedinciyi söyleyeyim. Peygamberimizin mucizesi. Yani böyle bir emniyet zamanı gelecek. Geldi mi? İslamiyet zaten getirdi onu. Peygamber zamanında o zaman geldi. Ama devam etti mi? Etti. Zaman zaman şeyler oluyor. Hala da var mı? Devam ediyor mu? Bazı ülkelerde oluyor, bazı onda artık bir şey değil. Yani böyle emniyetli zamanlar olacak. Bu peygamber mucizesi. Allah hakkımızda hayırlar versin efendim. Ne bileyim.